Değerli arkadaşlar merhaba. Bu video serimizde adını soyadını söyleme, geldiği ülkeyi söyleme, hangi şehirde oturduğumuzu söyleme, karşıdakini tanıma için sorular üzerinde duracağız. Video serimizi takip eden arkadaşlarımız bu tarz bir çalışmanın daha önce de var olduğunu hatırlayacaklardır. Ancak bundan sonra biraz daha sistematik hale getirdik. Bu çalışmalar A1 kitabının sıralamasına göre tekrar düzenlenmekte. Bu yüzden bu konuda bakmanızda fayda görüyorum. Evet. Familienname, Özdal. Vorname, Asya. Familienname, soyad. Vorname, ad, isim. Land, Türkei, ülke. Stadt, Antalya. Sprachen, Türkisch. Familienname, soyad. Vorname, ad. Land, ülke. Stadt, şehir. Sprachen, Türkisch. Şu kalıpları iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Form doldururken bunlar çok lazım olacak bizim için. Hallo, ich heiße Asya. Ich komme aus der Türkei. Ich wohne in Antalya. Ich spreche Türkisch. Hallo, ich heiße Asya. Merhaba, benim adım Asya. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum. Burada bir hatırlatmada fayda var arkadaşlar. Biz Türk'üm deriz, Antalyalıyım deriz, İzmirliyim deriz. Ancak Almanca'da Ich komme aus der Türkei dediğimiz zaman hiç tanımadığımız insanlarla konuşuyorsak ülkesini veya memleketini sormak için woher kommst du sorusunu sorarız. Yani nereden geliyorsun? Tabii biz Türkçe'de nerelisin diye sorarız. Fakat hiç tanımadığımız insan ya da bir form doldururken bir memur nereden geliyorsunuz diye sorduğu zaman bizim aslında nereli olduğumuzu soruyordur. Ich wohne in Antalya. Ben Antalya'da oturuyorum ya da ikamet ediyorum. Ich spreche Türkisch. Ben Türkçe konuşuyorum. İlk başta lütfen bu kalıpları eksiksiz olarak ezberleyelim. Hallo, ich heiße Asya. Tabii siz de buraya kendi isminizi vereceksiniz. Ich komme aus der Türkei. Ich wohne in Antalya. Ich spreche Türkisch. Ich komme aus der Türkei yerine ich komme aus İstanbul, ich komme aus Eskişehir, ich komme aus Bitlis gibi kullanabiliriz. Yani ben Bitlisliyim anlamında.
Evet, sorularımıza geliyoruz arkadaşlar. Wie heißt du? Senin adın ne? Wie heißen Sie? Sizin adınız ne? Burada lütfen du, sen ve Sie, siz. Yani bir formal, yani nezaket anlamında kullanacağımız zaman, resmi anlamda kullanacağımız zaman wie heißen Sie? Ama direkt yaşıtımıza veya samimi dille soracağımız zaman da wie heißt du? Senin adın ne? Ich heiße Asya. Benim adım Asya. Ya da kısaca ich bin Asya. Ben Asya'yım anlamındadır. Bu da benim adım Asya'ya geliyor sonuçta. Ich bin Asya ya da ich heiße Asya. Woher kommst du? Evet, nereden geliyorsun? Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Woher kommst du? Woher kommen Sie? Telaffuzda woher sorun yaratıyorsa woher demenizde hiçbir sakınca yoktur. Woher kommst du? Woher kommen Sie? Cevabımız ich komme aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Ben Türkiye'den geliyorum, yani Türk'üm anlamında. Ya da ich komme aus Antalya. Ben Antalya'dan geliyorum, yani ben Antalyalıyım anlamında. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Ich wohne in Antalya. Nerede oturuyorsun? Wo nerede demektir. Nerede oturuyorsun? Wo wohnen Sie? Nerede oturuyorsunuz? Ich wohne in Antalya. Antalya'da oturuyorum. Antalya'da ikamet ediyorum. Ich wohne in Antalya. Was sprichst du? Ne konuşuyorsun? Tabi burada hangi dilleri konuşuyorsun demek daha güzel olacak. Ancak sınavda olsun veya kitapta olsun temelde bu şekilde soruyoruz. Was sprichst du? Ne konuşuyorsun? Was sprechen Sie? Ne konuşuyorsunuz? Ich spreche Türkisch und Deutsch. Ben Türkçe ve Almanca konuşuyorum. Ich spreche Türkisch und Deutsch. Cümleleri tekrar ediyoruz arkadaşlar sorularla birlikte. Wie heißt du? Wie heißen Sie? Ich heiße Asya. Ich bin Asya. Woher kommst du? Woher kommen Sie? Ich komme aus der Türkei. Ich komme aus Antalya.
Wo wohnst du? Wo wohnen Sie? Ich wohne in Antalya. Was sprichst du? Was sprechen Sie? Ya da burada sprichst biraz sıkıntı yaratıyorsa telaffuzda was sprichst du? Was sprechen Sie şeklinde sorabiliriz. Ich spreche Türkisch und Deutsch. Değerli arkadaşlar, eğer ki ilk defa Almanca'ya başlamışsak lütfen bunları tam telaffuz edemeden, tam soruları anlamadan, bunlara soru cevap vermeden diğer sayfalara lütfen geçmeyiniz. Çünkü çok önemli. Burada otomatik olarak Almanca'da soru sorma yapısını görüyorsunuz farkında olmadan. Aynı zamanda ifade cümlelerindeki gramer yapıyı da uygulamış oluyorsunuz ve yeni kelimeler öğrenmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada bu soruları mutlaka çalışın. Bu sayfa algılanmadan diğer sayfaya geçiş lütfen olmasın, eksiğimiz olur. Evet, diyaloglara bakıyoruz arkadaşlar. Guten Tag. Ich heiße Dietmar Esser. İyi günler. Guten Tag. Ich heiße Dietmar Esser. Benim adım Dietmar Esser. Wie heißen Sie? Sizin adınız ne? Ich heiße Ünal Özdal. Benim adım Ünal Özdal. Woher kommen Sie? Nereden geliyorsunuz? Ich komme aus der Türkei. Aus Eskişehir. Ben Türkiye'den geliyorum. Eskişehir'den. Ich komme aus Eskişehir hatırlarsınız. Ben Eskişehir'den geliyorum anlamı vardı. Ama burada kısaltıyoruz. Çünkü burada var zaten ich komme. Ich komme aus der Türkei, aus Eskişehir. Guten Tag. Ich heiße Dietmar Esser. Wie heißen Sie? Ich heiße Ünal Özdal. Woher kommen Sie? Ich komme aus der Türkei, aus Eskişehir. Hallo, ich heiße Asya. Wie heißt du? Ich heiße Çağatay. Woher kommst du? Ich komme aus Antalya. Evet. Önceki kalıplara baktığımız zaman burada hiçbir sorunumuz anlamada olmaması lazım. Hallo, ich heiße Asya. Wie heißt du? Ich heiße Çağatay. Woher kommst du? Ich komme aus Antalya. Wie heißt du? Wie heißen Sie? Evet. Adın ne? Adınız ne? Ich heiße Ünal Özdal. Aynı soruyu biraz farklı kalıpla sorabiliriz arkadaşlar. Wie ist dein Name? Yani wie heißt du? Ya da wie ist ihr Name? Senin adın ne? Sizin adınız ne?
Demek ki karşımızdaki kişinin ismini, soyadını öğrenmek için ya bu kalıbı soracağız ya da bu kalıbı. Mein Name ist Ünal Özdal. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Şu kalıp İngilizceye daha yakın, Türkçe'ye de yakın. My name is Ünal. Evet. Vorname burada ad yani isim, Nachname ya da Familienname soyad anlamındadır. Dolayısıyla karşımızdaki kişinin sadece adını ya da soyadını sorabiliriz. Örneğin, wie ist dein Vorname? Senin adın ne? Wie ist dein Vorname? Ya da wie ist dein Nachname? Senin soyadın ne? Wie ist dein Nachname? Wie ist dein Vorname? Ünal. Wie ist dein Nachname? Özdal. Ya da mein Vorname ist Ünal. Benim ismim Ünal. Mein Nachname ist Özdal. Benim soyadım Özdal. Tabii ki burada mein Nachname yerine Familienname de kullanabiliyoruz. Üçüncü diyalogumuza geldik arkadaşlar. Guten Tag. Mein Name ist Ute Lauch. İyi günler, benim adım Ute Lauch. Guten Tag, Frau Lauch. İyi günler, Bayan Lauch. Ich bin Ünal Özdal. Ben Ünal Özdal'ım. Evet, burada dikkatinizi çektiyse Guten Tag, Frau Lauch. Guten Tag, Herr Özdal. Almanlarda biz Ünal Bey, Ayşe Hanım, yani isimleri kullanarak bir hitabet kullanıyoruz. Almanlarda ise soyadları kullanarak hitap ediyorlar. Yani Bayan Lauch şeklinde ya da Bay Özdal şeklinde. Bunu unutmuyoruz. Guten Tag, Frau Lauch. Guten Tag, Herr Özdal. Ya da tanıdığımız zaman ise Hallo, selam, merhaba anlamına gelmektedir. Guten Morgen, günaydın. Guten Tag, iyi günler. Guten Abend, iyi akşamlar. Gute Nacht, iyi geceler. Burada dikkat ederseniz hepsinde guten ama Nacht'ta gute. Yine bu konuya ileride geleceksiniz. Hatta video serimizde de var artikellerle ilgili çalışmalarda. Ama şu an için sadece bunu kuru ezberden gidebilirsiniz. Guten Morgen, guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Land, ülke, Länder, ülkeler. Bu sayfamızda arkadaşlar ülkeleri öğreneceğiz. Tabii ki bayrakları buraya koydum ama her zaman da tüm bayrakları bilmemiz mümkün değil. Olmak zorunda da değil. Bu yüzden gerekli yerlere gerekli açıklamalar yapılacak. Die Türkei, Türkiye. Die Türkei.
Griechenland, Griechenland, Yunanistan, Griechenland. Deutschland, Almanya, Deutschland. Italien, Italien, İtalya. Polen, Polonya, Polen. Tschechien, Tschechien. Evet, Çek Cumhuriyeti, Tschechien. Spanien, İspanya, Spanien. Dikkatinizi çektiyse ülkelerde IE olduğu zaman IN şeklinde kullanıyoruz. Ungarn, Ungarn, Macaristan. Frankreich, Frankreich, Fransa. Kanada, Kanada. Japan, Japan, Japonya. Österreich, Avusturya, Österreich, Avusturya. China, Çin, China. Finnland, Finnland, Finlandiya. England, England, İngiltere. Brasilien, Brasilien, Brezilya. Die Ukraine, die Ukraine, Ukrayna. Norwegen, Norwegen, Norveç. Tabi burada yine hatırlatırım arkadaşlar. Norwegen biraz zorlandık veya die Ukraine zorlandık. Die Ukraine, Norwegen kullanmanızda hiçbir sakınca yok. Schweden, İsveç, Schweden. Dänemark, Danimarka, Dänemark. Russland, Rusya, Russland. Die Schweiz, İsviçre, die Schweiz. Die Europäische Union, die Europäische Union, Avrupa Birliği.